Şevim canlı şu anda. Ben Tomarza Aslantaş Mahalle Muhtarı. İsmim Hamdi Davarcı. Köyümüze bu vaşak akşam saatlerinde köy çobanlarının köpeklerinin kovalamasıyla köyümüze gelerek köyde bir vatandaşın bahçesine girmiş. Biz de gerekli kurumları arayarak Kaymakamlık, Belediye Başkanlığı, Kayseri Yaban Koruma'yı arayarak şimdi Kayseri Yaban Koruma'nın gelmesini bekliyoruz. İnşallah bunu gelecek Yaban Koruma tutup doğaya salacak. Hayırlı akşamlar.